Dişinizin tübüllerinin içinden girip içerideki renk pigmentlerine saldırıyor aslında bu ilaç. E, asit içerikli. O yüzden o tübüller kapanana kadar iki haftalık sürede renklendirici gıdalara ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Beyazlatma geçici bir işlem. altı aydan iki seneye kadar ömrü var. Siz ne kadar renklendirici gıdalar, salçalı yemekler, çay, kahve gibi, işte kırmızı şarap gibi şeylere dikkat ederseniz ömrü o kadar uzun olur. Ama ilk iki hafta dediğim gibi en önemli sürecimiz. O sürede ekstra dikkat edeceğiz. Tek dezavantajınız şu olabilir. Bir iki gün kadar bir hassasiyetiniz olabilir. Dişlerinizde şu anda bir hassasiyet şikayetiniz var mı? Sıcak soğuk yok. İlk iki gün birazcık sıcak soğuk hassasiyetiniz artabilir. Sonrasında geçecektir. Dişler adapte olacak çünkü dediğim gibi birazcık içeride bir kimyasal reaksiyon olduğu için.
Created with free version for non-commercial use.
Ee, önce dişlerin üstündeki lekeleri alıyoruz. Sonra da ışıkla beyazlatmamızı yapıyoruz.